Günaydın sevgili öğrenciler. Bugün yine kaldığımız yerden derslerimize devam edeceğiz. Türkçe dil bilgisinden kısaltmaların ve kısaltmalara gelen eklerin yazılışlarıyla ilgili bilgiler sunacağım size. Daha sonra dersimizin sonunda e, yapacağınız ödevlerle ilgili sayfaları da vermiş olacağım. Ve böylelikle siz bu konuları daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Bir kelimenin, terimin veya özel ismin içerdiği harflerin biri veya birkaçıyla daha kısa olarak ifade edilmesine veya simgeleştirilmesine kısaltma denir. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda genellikle nokta kullanılmasa da Türkiye Cumhuriyeti gibi bazı kısaltmalarda nokta kullanılmaktadır. Örnek verecek olursak T nokta C nokta gibi. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda ölçü birimleri dışında genellikle nokta kullanılır. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kelimenin okunuşu esas alınır. Örnek verecek olursak santimetreyi. Dikkat edersek burada ayraçla y eki ayrılmış. Devamını getiriyoruz hemen akabinde. Santimetreyi. Kilogramdan, milimetreden gibi örneklendirebiliriz. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Burayı tekrar ediyorum, lütfen dikkatlice dinleyelim. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. T R T kısaltmasına baktığımızda biliyorsunuz T R T Türkiye Radyo Televizyonu'nun kısaltılmış halidir. T R T aldığı ek nin eki. Bakın orada hiçbir kesintiye uğramadan ne yapmış oluyoruz? Ee, kısaltmanın devamını getirmiş oluyoruz T R T'nin. Yine aynı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kısaltmasında da D eki hemen devam eden bir ek olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer örnek ise Türk Hava Yolları'nda derken orada D eki geliyor. T H Y D diye ne yapıyoruz onu? Okuyoruz. Aşağıda anlamlarıyla beraber verilen kısaltmaları bir cümle içinde kullanacak olursak, önce litreyi cümle içerisinde kullanalım hep beraber.
Litreyi kullandığımız cümlemiz marketten iki litre süt aldık cümlesini oluşturduk sevgili öğrenciler. Bir diğer kelimemiz bakınız ifadesi kısaltılmış haliyle B K ile gösterilmekte. Onunla ilgili de örnek yapacak olursak, öğretmen sayfanın altına not yazmış. Bakınız sayfa yirmi dört olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer örnek vereceğimiz cümle gram. Gramda ise örneğimiz kardeşim üç bin iki yüz elli gram doğmuş cümlesi karşımıza çıkıyor. Burada gramı bu cümleyle kullanmış oluyoruz. Bir diğer kullanacağımız örneğimiz, cümle içerisinde kullanacağımız örneğimiz profesör. Kısaltılmış olarak prof olarak karşımıza çıkıyor. Oradan örneklendirecek olursak da onu. Anneannemin kalp ameliyatını Profesör Doktor Enes Güneç yapacakmış cümlesini kuruyoruz. Burada ne yaptık? Prof kelimesini cümle içerisinde kullanmış olduk. Bir diğer kullanmamız gereken cümlemiz, cümle içerisindeki e, kısaltmamız Birleşmiş Milletler. Ona da örnekleyecek olursak hemen kısaltılmış haliyle Birleşmiş Milletler temsilcileri Suriyeli mültecileri ziyarete gelecekmiş cümlesini oluşturduk. Bir başka örnek cümlemiz Türk lirası üzerine olacak. Onunla da ilgili hemen bir örnek cümle kuralım. Ayakkabımı altmış Türk liraya aldık cümlesi karşımıza çıkmakta. Son kez milattan önce kısaltılmış olan cümleyi kuracak olursak da bulunan eserler milattan önce iki yüzlü yıllara aitmiş cümlesi ortaya çıkmış bulunmakta çocuklar. Devam ettiğimiz zaman burada da aşağıdaki kısaltmaları açılımları ile eşleştirelim diye karşımıza bir iki tane tablo çıkıyor. Bunları örtüştürecek olursak K D V kısaltmasını burada neyle şey yapabiliriz? Eşleştirebiliriz. Katma değer vergisi ile eşleştirebiliriz.
Birinci sorumuzun e, cevabı ne oluyor? K D V'yi D ile göstermiş oluyoruz. İkinci sorumuzda ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltılmış haliyle yazılımı var. Onun da açılımını ne yapabiliyoruz? Ç ile eşleştiriyoruz. Üçüncü sırada posta kutusunun kısaltılmış e, harfleri karşımızda. Onu da eşleştirmek istediğimiz zaman B seçeneğiyle eşleştirmiş oluyoruz. Dördüncü sırada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kısaltılmış hali karşımıza geliyor. O da A seçeneğinde karşımızda, yani dört ile A'yı eşleştirmiş oluyoruz. Beşinci sırada Emniyet Genel Müdürlüğü kısaltılmış karşımıza çıkıyor. O da hemen gördüğümüz gibi beşinci sorumuzun cevabı E seçeneği oluyor. Yani beşi E ile, biri D ile, ikiyi Ç ile, üçü B ile, dördü A ile, beşi E ile eşleştirmiş olduk. Son e, eşleştireceğimiz kısaltılmış harfler P T T olan, yani Posta Telgraf Teşkilatı Genel Müdürlüğü olarak karşımıza çıkan C seçeneği oluyor. Çocuklar, şimdi bunları burada eşleştirmiş olduk. Dünkü konularla beraber anlatmış olduğum size e, yazım ve imla kurallarıyla ilgili ödevlerimiz ise sayfa yüz on beş ve yüz on altıdaki ödevim var sayfalarında yapacağınız ödevlerle bu dünkü anlattığım e, konularla beraber bu konuları o ödevleri yaparak pekiştirmiş olacaksınız. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.